Bislan Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Blue Card'ı nereden duydunuz?
Blue Card'ı kendi araştırmalarım sonucunda sosyal medyadan duydum.
Güzel.
Instagram üzerinden gördüm.
Bizimle iletişime nasıl geçtiniz? Hangi aşamada geçtiniz?
Sizinle iletişime aslında online geçmek istemedim. Yüz yüze konuşmak istedim. Çünkü bildiğim, kendim Blue Card'ı araştırmıştım. Bildiğim konular vardı. Daha sonrasında yüz yüze konuşmak için Trump'taki ofisinize geldim. Trump'taki ofisinizde konuştuktan sonra yani anlaşmaya karar verdim. Daha sonra beni diğer ofisinize göndererek orada da Eren Bey'le görüştüm. Eren Bey de bu sürecin bana detaylı süreci, yani süreci çok detaylı şekilde aktardı. Daha sonrasında ben de gerçekten cevaplarından tatmin oldum. Kısa ve öz cevaplardı. Yani o soruları başka yerlerde cevaplarını bulamamıştım aslında. Yani ben soruyordum Eren Bey. Eren Bey de bana direkt karşılığını cevabını çok temiz bir şekilde veriyordu. Daha sonrasında Eren Bey'le denklik sürecine başladık. Denklik sürecinde dediğim gibi yani kendim araştırmıştım aslında. Kendim de yapabilirdim çoğu şeyi. Ama gerçekten bazı püf noktalar vardı. Örneğin niyet mektubu, niyet mektubunda ne yazılması gerektiği gibi ya da Europass CV olmasına dair gerekli şeyler vardı. Yani örneğin benim de CV'm var şu an. Ama belki o CV'yi göndersem Almanya'dan kabul almayacaktı. Bunun gibi süreçler vardı ve denklik de çok kısa sürede geldi açıkçası yani.
Muhtemelen.
1,5 ay gibi bir sürede geldi. 40 gün içerisinde geldi.
Mesleğiniz neydi bu arada?
Ben mimarlık yapıyorum. Mimarlık olarak çalışıyorum.
Mimarlık yapıyorsunuz. Peki size bir sorum olacak.
Tabii.
Bizi sizin gözünüzde diğer danışmanlık firmalarından ayıran şey ne? Çünkü daha demin de söylediniz. Başka bir sürü danışmanlık firmasıyla da görüşmüşsünüz.
Evet.
Bizi seçmenizdeki en büyük olanak şey ne oldu? Seçenek ne oldu?
Aslında en büyük seçenek Eren Bey oldu. Çünkü dediğim gibi benim aklımda bazı sorular vardı ve o soruları sorduğumda bazı diğer firmalardan cevapları gerçekten çok dolaylı bir şekilde alıyordum ya da alamıyordum. Ama buraya geldim, hani Eren Bey'le konuştuktan sonra gerçekten bir soru soruyorum, merak ettiğim her şeyi sorabiliyorum ve her şeyin gerçekten cevabını alabiliyorum yani. Örneğin bu böyle mi olacak? Hayır, bu böyle olacak. Ya da bu böyle mi olacak? Evet, bu böyle olacak şeklinde.
Yani net cevaplar ve konuyla ilgili bilgili olduğumuzu anladığınız için bizi tercih ettiniz.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet. Evet, kesinlikle.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Almanya yolculuğunuzda başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.